Nevşehir'de şehir içi toplu ulaşımda kullanılacak NEVKART'lar için tam kart ve iki binişlik bilet satışlarının yapılacağı bayiler açıklandı. Vatandaşlar tam kart için 35 TL, iki binişlik kart için 18 TL ödeyecek. Nevşehir'de şehir içi toplu ulaşımda dönüşüm devam ediyor. Geçtiğimiz hafta hayata geçirilen NEVKART sistemi ile otobüslerde artık nakit para kullanılmayacağı bildirildi. Sistem kapsamında ilk olarak serbest ve indirimli kartların dağıtımı yapılırken tam kart ve iki binişlik kartların dağıtılacağı bayilerde açıklandı. Buna göre şehrin 25 farklı noktasında bulunan büfe ve marketlerde NEVKART dağıtımı ve dolumu yapılacak. İşte tam kart ve iki binişlik kartların alınabileceği, dolum yapılabileceği o bayiler. Çiftçi Market, Bekdik Mahallesi Adnan Menderes Otobüs Terminali, Olcay Büfe, Yeni Mahalle Milli İrade Caddesi, Necdet Ersan Parkı Ahşap Büfeler, Yolüstü Market, 350 Evler Mahallesi Milli İrade Caddesi, Emniyet Üstü, Ekonomik Pazar, Güzelyurt Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi Jandarma Karşısı, Elif Market, Esentepe Mahallesi Zambak Sokak Nevkur Blokları, Taşdirek Market, Güzelyurt Mahallesi Erenler Caddesi Cerempide Yanı, Kılıç Manav Market, Güzelyurt Mahallesi Vefa Küçük Caddesi, Nalbantoğlu Market, 15 Temmuz Mahallesi Vefa Küçük Caddesi, Doğan Market, 2000 Evler Mahallesi Gazi Ortaokulu Yanı, Eras Market, Cevher Dudayev Mahallesi Feyaza Sokak, Doğan Market, 2000 Evler TOKİ İş Merkezi içi, Keskin Kırtasiye, Üniversite içi Yaşam Merkezi, Hastane içi Kantin, Devlet Hastanesi Durak Yanı, Şirin Büfe, Yeni Mahalle Lale Caddesi, Şekerbank Seyahat Yanı, Ece Büfe, Cevher Dudayev Mahallesi Nisa Caddesi, Metinler Market, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Fevzi Çakmak Caddesi İmam Hatip Lisesi Yanı, Emir CSM, Karasoku Mahallesi Atatürk Bulvarı, Furkan Market, 2000 Evler Mahallesi Nur Sultan Nazarbayev Caddesi, Serince Çiğ Köfte, 2000 Evler Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi Üst Geçit Altı, Star Market, 2000 Evler Mahallesi 1. Yol Pazar Yanı, Elif Kitap Kırtasiye, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Yavuz Sultan Selim Caddesi numara 2 Taksim B, Pınar Büfe Eski Sanayi Meydanı 1. Blok, Dipa Market, Güzelyurt Mahallesi 80. Yıl Bulvarı.